Koleksiyoner Sizsiniz'in altıncı bölümünde sizlerleyiz. Konseptimiz her bölümde takipçilerimizin koleksiyonlarını inceliyoruz. Bugün Cenk Bey ve Selim Bey konuğumuz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Sizleri tanıyalım. Cenk Bey, sizden bahsedelim.
Cenk Konuk ben. otuz sekiz yaşındayım. Bursa'dan geliyorum buraya. Bursa'da yaşıyorum.
Çok güzel.
Evliyim. Ee, bir oğlum var.
Allah bağışlasın.
Ee, Bursa'da ticaretle uğraşıyorum. Ee, elektrikli ısı elemanları, yani rezistans üretiyoruz.
Evet.
Ve koleksiyon yapıyorum.
Çok güzel. Ee, evet Selim Bey, siz de kısaca tanıyalım.
Tabii ki. E, ismim Selim Bozacı. İstanbul'da e, bir ilaç firmasında yönetici olarak çalışıyorum. kırk yaşındayım, evliyim. E, saatlerimin asıl sahibi olduğunu söyleyebileceğim bir oğlum var.
Çok güzel. Allah bağışlasın.
E, sekiz aylık. Teşekkür ederim. Ben de aslında hani kolek-, amatör koleksiyonunuz, koleksiyon yapıyoruz diyebiliriz.
Evet, evet anladım.
Saatleri biriktiriyoruz.
Harika.
Quartz saatin mucidi Warren Marison, koleksiyoner Sizsiniz Saat Kulesi'ni sunar.
Evet arkadaşlar, bildiğiniz gibi artık bu bizde gelenek haline geldi. Kolumuzdaki saatlerden başlıyoruz. Benim kolumda yeni gelecek olan Marison'un bir başka modeli var. Geçen sefer başka model vardı. Ee, bu Quartz bir koleksiyon. Önümüzdeki haftada kısmet olursa videosunu, tanıtımını yapacağız. Ee, sizin kolunuzda hangi saat var?
<laughs> Bende Seiko Prospex e, otomatik bir saat var. Deri kayışlı, yeşil kadranlı. Bu saatim kolumda.
Güzel. Selim Bey, sizde
Bende de bir Seiko var. Seiko beş Spor. Çok joker bir e, model. Yani şu an çelik bilezikli ama bu her e, türlü NATO kayış ve deri e, gittiği, her türlü kıyafete giden, kombine giden güzel bir saat.
uygun bir saat.
Çok sevdiğim bir saat. Evet.
Evet, aslında bugün konseptimiz, yani koleksiyonerlerimizde Japon saatleri ve İsviçre saatleri gibi ayırmaya çalıştık. Tam olarak öyle değil ama hemen hemen öyle olduğu için, ağırlığı öyle olduğu için o şekilde adlandırdık. Ee, İsviçre saatleriyle Cenk Bey'le konuşacağız. Japon saatlerinde de Selim Bey'le görüşeceğiz. Ee, evet Cenk Bey, peki koleksiyonerlik fikri ya da saat biriktirme fikri nerede başladı, nasıl başladı? Onunla alakalı kısa bir yorum alabilir miyim sizden?
Yani çocukluğumdan beri e, kullanıyorum saat, takıyorum ve keyif alıyorum takmaktan. Ve e, hayatımda ilk kazandığım parayla da gidip bir saat almıştım. Tabii ki de o saat şeydi, bir moda markası bir saatti.
Çok güzel.
Şu an koleksiyonda yanımda değil.
Evet.
Fakat ondan sonra tabii biraz daha yaşım ilerledikçe, evet, <laughs> keyif aldığım için de tabii sürekli bir saat arayışındayım.
Geliştirmeye başladık diyorsunuz.
E, ilk olarak da burada tercih tabii Tissot Powermatic.
P R X'te giriş yaptık diyorsunuz.
Evet, otomatik saatle ilk
Otomatik ve İsviçre saatlerine ilk girişimiz onunla oldu.
onunla oldu. Evet.
Güzel bir saat. Zaten e, çokça bahsedildiği için o saatin üzerine konuşmak istemiyorum. Yani birçok videomuzda da bahsettik.
Evet.
Herkes de bahsetti. Güzel bir saat. E, okeydir. E, peki Selim Bey, sizin koleksiyonerlik hikayeniz nasıl başladı?
Aslında benim de lise çağlarından başladı. Ee, öncelikle hani giyim kuşama göre e, saat takmak ama sonrasında da e, Bu elektronik saatlerin kullanımından sıkıldıktan sonra tekrar bir eskiye dönüş oldu. Orada da ilk saatim Casio Duro. Burada bir diver saat.
Güzel bir saat.
Ee, üzerinde kılıç balığı olan, Türkiye'de çok e, hatta bildiğim kadarıyla hiç satılmayan.
Nadir bulunan.
E, ilk onunla başladı. Sonrasında da aslında devamı geldi. Bu aynı zamanda Bill Gates'in de taktığı söylenen bir saat. Oradan da popüler oldu Türkiye'de.
Evet.
E, dolayısıyla onunla birlikte devamı da geldi diyebilirim.
Japon'dan başlayıp devam ettik diyorsunuz. Çok güzel.
Japon'dan başladık, evet.
O zaman Cenk Bey, sizin için anlam ifade eden, hikayesi olan e, saatleriniz hangileridir? Bir başlayalım.
Yani bütün saatlerim benim için tabii ki de anlamlı. Hepsini çok seviyorum.
Çok güzel.
E, fakat ilk Babalar Günü hediyem olan e, Hamilton Khaki Murphy modeli e, şu an vazgeçemeyeceğim ve en çok sevdiğim saatlerimden bir tanesi.
Çok güzel. Harika.
Evet.
Gayet sade, net bir saat.
Evet.
Ya bu saatler arkadaşlar, yani çok fazlaca bahsedilen saatler olduğu için tekrar tekrar üzerine girmek istemiyorum. Tabii ki yakın çekimlerde siz şu an görüyorsunuz, etrafını çekiyoruz. E, peki diğer bir saatimiz hangisi olurdu?
Yani diğer bir saatim şu an en çok keyif alarak taktığım işte Longines Evidenza'm var. Ee,
Çok güzel bir kasası var. Ben bunu bir tık alabilir miyim şöyle bir?
tabii ki.
Bu saat, bende bir Longines hastalığı var bir tık. <laughs> Evet, şöyle yakın çekimlerde gösterelim. Kapak arkasında güzel bir bileğe uyumlu bir kavis var. Bu çok hoş. Size da çok kaba değil ve bileğe taktığınız zaman gayet uygun bir dress watch edasında.
Kesinlikle evet.
Şu kenardaki elips şekil de çok güzel. Zaten Roma rakamlı, e, alttan saniyeli gayet hoş bir saat. Çok güzel. Güzel günlerde kullanın diyeyim.
Teşekkürler.
Bunu verirken başka var mı anlatmak istediğiniz?
Yani benim anlatmak istediğim saat tabii ki hepsini sırayla anlatmak isterim.
Ayrı ayrı anlatmak isteriz.
Hepsine hayranım.
Çok güzel.
<laughs> Onun haricinde mesela şu e, genelde Swiss made saatler hani topluyorum fakat bir tane de Alman Made in Germany bir saatim var, Zeppelin. E, onun da şöyle bir şey olmuştu.
Evet.
Yurt dışına çıkarken kesinlikle saat takmadım. E, dedim ki gittiğimde muhakkak saat alacağım.
Bir saat edineceğim dediniz.
Kesinlikle evet yani. İlk görüp beğendiğim, evet.
Onun da öyle bir onun da öyle bir hikayesi var.
<laughs> Öyle bir hikayesi. Yani hepsinin çok hikayesi var tabii ki.
Evet. E, Zeppelin markasını şu anda e, Edip Saat de getiriyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Mert Bey de e, tanıtımını yapmıştı.
Hı hı.
Güzel, hoş bir saat. E, peki aynı şeyi size sorayım Selim Bey. Sizde iz bırakan, anlamı olan e, ilk üç saatten bahsettik burada. Sizden de üç saatten bahsedebilir miyiz?
Tabii memnuniyetle. Benim de aslında Cenk Bey gibi ilk saatimden bahsettik zaten. Ee, o bir kuars saatti, Casio Duro. İlk otomatik saatim bir Seiko beş. Aslında çok klasik bir saat. S N X S serisinden.
Evet.
Hatta ben alırken e, kodu J olandan özellikle aldım, Japon olsun diye.
Özellikle Japon olsun diye. <laughs> Güzel.
K olduğu zaman diğer e, ve onunla başladı aslında Casio ile birlikte, onunla da otomatik sevdam başladı, öyle söyleyeyim aslında.
Güzel. Bilinçli tüketici diyelim. <laughs> Çok güzel.
E, onun için o vazgeçilmezlerimden bir tanesi. E, çok da size'ı da e, çok bileğe oturan bir e, konforu var.
Şimdilerde küçük saatler daha da çok tercih edilmeye başladığı için o da gayet size'ı güzel.
Yavaş yavaş evet. Yani o İkinci olarak da Citizen'in ProMaster Marine serisinden bir saatim var.
Ona bir bakabilir miyim bu arada siz bahsederken?
Tabii ki. Tabii ki. Bu saat bir limited edition.
Yani limitli üretim. E, aslında Pro Marine, pardon, ProMaster Marine serisinin otuz beşinci yılına özel üretilmiş bir saat. Dünyada iki bin dört yüz tane var eğer yanlış bilmiyorsam.
Güzel bir saat. Bu arada benim dikkatimi çeken özellik sol tarafta konumlandırılmış e, kuruma kolu.
Evet.
Bu daha çok solaklara uyumlu bir tasarım e, diye düşünüyorum. Diver bir saat olduğu için e, indeksleri ve akrep yelkovanı gayet okunaklı ve net. Bu arada arkadaki balon balığı zannedersem o sizin bahsettiğiniz e, özel bir seri.
Evet. Balon balondan, Japon balon balonundan esinlenmiş. Yani bezeldeki o dişliler ona atfedilmiş.
Balon balığının ısırılmış şekli gibi değil mi? Hani genelde o ısırtıyorlar ya, balon balığında böyle bir şey var.
Evet.
Sanki bu tırtıklar balon balığı ısırığı gibi. Çok güzel.
Ee, bezelindeki o bakır rengi çok hoşuma gitti. Aynı, aynı zamanda da aslında limitli üretim olması. Fosforunda da diğerlerinden ayrı olarak mavi bir fosfor var. Dolayısıyla o da aslında e, hoşuma giden ve vazgeç, vazgeçemeyeceğim detaylardan bir tanesi. Üçüncü olarak da aslında Japon sevdamı iyice körükleyen Orient'ten bir Bambino e, edindim. E, hem camı hem de içindeki kadranı e, bombili e, kubbe e, diyeceğimiz tasarımda. E, aynı zamanda e, hep edinmek istediğimde kordonu e, çelik örgü kordon.
Hasır kordon, mesh band.
E, evet yani e, hep merak etmişimdir. Çok da konforlu buldum açıkçası. E, bu da çok severek e, taktığım bir saat olarak e, vazgeçilmezlerimden bir tanesi.
Evet, geçen e, Japon saatleri videosunu çekmiştik. E, orada da Bambino'dan bahsetmiştik. Saatin bana göre tek bir dezavantajı var. Vidalı kapak değil. E, onun dışında gayet hem inceliği, kubbe camı işte vesaire, bombeli kadranı, hatta akrep yelkovandaki o eğimler falan gerçekten tam böyle dress watch şu da yansıtan e, çok güzel bir saat.
Doğru. Aynen öyle. Akrep yelkovanı lacivert detayları çok şık.
Evet, o lacivertler boyama değil arkadaşlar. Metaller yakılarak o renk elde ediliyor. Dolayısıyla bir boya değil. Hani böyle bir çıkma gibi bir ihtimal de yok. O güzel bir detay. Peki Cenk Bey, Selim Bey'in koleksiyonunda gözünüze çarpan saat hangisi ya da hangisini koleksiyonunuza eklemek isterdiniz?
Yani benim koleksiyonda en çok beğendiğim saat e, Citizen Tsuyosa. E, onu koleksiyonuma katmak isterdim. Alabilir miyim?
Lacivert kadranlı.
Evet. Yani çok güzel bir tasarımı var. Artı e, bilezik kısmını ben bunu çok beğeniyorum. E, hatta bende bunun e, otuz yedi milim olanı ve pembe kadranlısı var.
Öyle mi?
Evet, pembe kadranlısını hatta siz Eyüp Bey'le çektiğiniz programdan sonra gidip satın almıştım.
Oradan mı? Aa, çok iyi. <laughs> Çok güzel.
E, çok beğendiğim bir saat ve her koleksiyonerin de e, bence koleksiyonunda olması gereken bir saat diye düşünüyorum açıkçası.
Eyvallah, güzel.
Aslında şunu da söyleyebilir miyiz? Yani her koleksiyonun bir Japon saati olmalı.
Olmalı. <laughs> Dolayısıyla.
Ya şimdi, şimdi ben Swiss Made topluyorum ama <laughs> Seiko takıp <laughs> gelmiş.
Var tabii. Tabii ki, tabii ki. Zaten Selim Bey'in de Japon saatleri dışında birkaç saati var ama konsept böyle olsun diye bir de limitli süremiz olduğu için arkadaşlar o yüzden böyle gittik.
Evet. Evet.
Peki Selim Bey, sizin Cenk Bey'in koleksiyonunda ilginizi çeken bir saat oldu mu? Ya da hangisi oldu?
Ee, aslında saatlerime baktığımda şu anda istediğim, almak istediğim e, veya hani olmasını e, arzuladığım T V kasa veya fıçı kasa. Orada bir Longines gördüm. O sizin de bahsettiğiniz.
Bahsettik.
O çok hoş. Ama burada daha önce görmemiştim. Burada gördüğüm orada bir Raymond Weil var. İskelet e, kadran. O da çok hoşuma gitti. E, dolayısıyla bunu seçebilirim.
Galiba size'ı da biraz daha değil mi? Şimdi yeni hitap ediyor.
Evet evet bana hitap ediyor. Ee, hani kombin olarak da çok rahat kombinlenecek bir saat.
Hatta sizin bahsettiğiniz mekanizmanın içi görünmesi falan, e, open case back de var bunda.
Evet, yani hem önden hem arkadan e, görülebiliyor. Bir de yani tabii ki benim de İsviçre saatlerim var ama ben Japon saatlere biraz ağırlık verdim.
Ağırlıklı, merakınız da o yönde.
E, dolayısıyla bu saati e, hem seçerdim hem de gönül rahatlığıyla takardım yani. Çok şık bir saat.
Çok güzel. Ben bu arada şunu eklemek istiyorum. Ben deri kayışlı saatlerde klips olayını çok seviyorum. Yani normal tokalı yerine böyle klipsli olayı çok seviyorum. Burada da çok muazzam, müthiş bir klips detayı var. Çok güzel, çok hoş. Peki Cenk Bey, koleksiyonunuzda hiç bahsetmediğimiz başka saatleriniz de var. Onlardan da böyle kısaca bir bahseder misiniz?
Evet. Şimdi koleksiyonumda iki tane kuars saatim var. Ee, bir tanesi Jacques Philippe, e, beyaz kadran e, ve akrep ve yelkovanı lacivert saniyesi, lacivert şeklinde.
Hı hı. Biraz bir tık büyük mü?
Çapı evet, yani kırk milim olduğu için şu ara çok tercih etmiyorum. Ee, ama severek taktığım bir saatim. Ee, yine kuars bir saatim var, Tissot, e, kronograf. Ee, onun haricinde işte akrep ve yelkovanı e, fosforlu. E, severek sa- taktığım saatlerimden bir tanesi. E, onun haricinde e, Taguer Carrera var, e, kalibre beş.
Güzel bir saat.
E, ve şık ve takım elbiseyle dress watch, evet, çok sevdiğim bir saatim.
Dress watch tarzı, evet. Uygun.
Ee, onun haricinde spor kıyafetle de olabilen, evet, güzel bir saat.
Kullanılabilecek bir saat, evet.
Ee, onun haricinde Universe Constant'ım var.
O biraz bana Mido'yu hatırlattı böyle. O esintiyi vermeye çalışmışlar.
Evet. Evet, otomatik.
Kadranda da desen var.
Evet, otomatik ve e, dediğim gibi kadran rengine bayılarak aldım.
Güzel.
Sevdiğim bir saatim. Onun haricinde burada bahsetmediğimiz e, Matei Tissot'um var.
Mati.
Evet, e, o da otomatik e, lacivert kadranlı ve kadranı ve kayış uyumunu çok beğendiğim ve limited edition bir saatim.
Güzel. Evet, limitli bir saat.
Evet.
E, indeksleri ve akrep yelkovan da gayet okunaklı ve net.
Görünür. Evet.
Çok güzel. Peki Selim Bey, sizin koleksiyonunuzda bahsetmediğiniz hangi saatler var? Bunu şu sebepten soruyorum Cenk Bey, size de o yüzden sordum. Arkadaşlarımız yorumlarda işte göremediğimiz saatler oluyor diyor koleksiyonda. Bunların hepsini de görmek istiyoruz. O anlamda bahsetmediğiniz saatlerden de bir bahsedelim isterseniz.
Tabii ki memnuniyetle. Ee, aslında kolumdakiyle birlikte şu anda on bir tane Japon saatiyle e, sizin karşınızdayım. Bunun dışında tabii İsviçre, Alman saatlerim de var. Ama e, özellikle üçüncü dördüncü saatten sonra Japon saatlere karşı biraz daha ilgim arttı. Dolayısıyla da oradan devam ettim. E, saydıklarımın dışında bir Lorus'um var. Diver saatim. O da aslında Seiko grubun bir saati biliyorsunuz. Mekanizmayı da Seiko'dan kullanıyor.
Evet.
Çok keyifle takı, takıyorum onu da. Onun dışında bir tane teknolojisinden çok aslında e, heyecanlandığım bir Eco Drive Citizen'im var. E, lacivert kadran.
Güzel bir saat.
EcoDrive ile ilgili şunu eklemek istiyorum. Aslında, e, biliyorsunuz birçok markanın solar vesaire teknolojide güneş enerjili çalışan saatleri var. EcoDrive'ın özelliği sadece güneş değil, spot ışığından da, e, beslenebiliyor. E, bunu daha önceki bir videomuzda söylemiştik ama yine de yenilemekte fayda var. Bu tip saatleri, e, ışık alması lazım. Işık alan yerlerde bulunması lazım.
Hı hı.
Tamamen zifiri karanlıkta koyu bir şekilde, e, bekletilmesi kapasitör sağlığı için biraz, e, zararlı diyebiliriz. E, o yüzden ışık gören ortamda kalması çok sağlıklı olur. Buyurun devam edin.
E, dolayısıyla ben de bu teknolojiden çok e, büyülendiğim için bir tane Eco Drive'ım olsun istemiştim.
Evet.
Ee, onun dışında bir Seiko'm var yine siyah kadranlı ama bunun şöyle bir özelliği var. Ben e, altın kaplama ya da o renklerde saatlere hep özeniyorum ama benim e, konseptine, tarzıma çok uygun değil.
Evet. Tarzımız değil.
Bunun e, detaylarında altın e, işlemeler var. Dolayısıyla da o nefsimi o şekilde köreltiyorum aslına bakarsanız.
Gold ihtiyacımızı oradan gider, <laughs> giderdik diyorsunuz.
Evet.
Güzel.
Evet, onu da çok severek takıyorum. E, zaten şeyden bahsettik, Citizen e, Tsuyosa'dan bahsettik, lacivert kadranlı.
Evet.
Burada bir tane NATO kayışlı bir Seiko'm var. O da bir field watch, yani e, indisleri olsun, e, bu kasasındaki matlık olsun. E, askeri e, saat düzeninde yapılmış bir model.
Military havası olan.
E, bunu da çok severek takıyorum. NATO kayış e, çeşitlilik olması açısından ilk defa deneyimlemiştim ve çok hoşuma gitti açıkçası. Son olarak da bir e, dress watch'um var. E, bu da aslında Casio'la birlikte e, Quartz e, olan modellerden.
Toplamda üç kuarts olmuş oldu.
Bir tane de Eco Drive'dan bahsetmiştim. Bu Seiko'mda yine e, small second dediğimiz e, tarzda. Burada şunu söyleyebilirim. Aslında quartz ve e, mekanik saatlerde özellikle o saniyenin akışına dikkat eden arkadaşlar eğer quartz bir modeli beğendilerse bu şekilde second second e, small second alırlarsa e, aslında o saati de yakalayabilirler.
O hissiyatı yakalayabilirler.
Onu söyleyebilirim.
Evet. Çok güzel. Peki Cenk Bey, koleksiyonunuzda olmayıp da ileride edinmek istediğiniz bir saat var mı? Hedef saatiniz var mı?
Yani bir tane yok tabii ki. Çok fazla saat istiyorum, hedefliyorum.
Hedefli <laughs> meselesi.
Tabii bu bütçe meselesi. Yani bir Tudor, bir Omega tabii ki istiyorum ama onun haricinde ben e, Rolex Oyster istiyorum kesinlikle. E,
Yani en finaldeki hedef o galiba, öyle mi?
yani tabii Vacheron Constant falan hani tabii onlar da olabilir de <laughs> hedeflerimizi büyük tutalım.
Hedeflere doymuyoruz. <laughs>
Evrene mesajı verelim.
Değil mi? Güzel. Ee, peki Selim Bey, sizin koleksiyonunuzda halihazırda bulunmayan ama almayı düşündüğünüz, ileriki zamanlarda edinmek istediğiniz saat hangisi?
Benim hedef saatim biraz daha aslında Cenk Bey'inkine göre ulaşılabilir seviyede diyebilirim. Japon saatlerinden gittiğim için ben Casio'nun da ilk otomatik saati biliyorsunuz çıktı.
Evet, çıktı.
Dolayısıyla onun şu anda çeşitli kadran renkleri var. Onları deniyorum ve karar verdiğimde ondan edinmek istiyorum.
Cenk Bey, e, bizi izleyen koleksiyoner arkadaşlarımıza bir öneriniz, bir tavsiyeniz var mı?
Yani benim uyguladığım taktik şu. Yani saat alırken e, beklemiyorum. Hani indirim olur, İşte daha uygunu alırız gibi bir şey beklemiyorum. Beğeniyorsam, bütçem de el veriyorsa e, muhakkak onu alıyorum. E, çünkü beklediğim zaman uyuyamama gibi bir problem olabiliyor.
<laughs> Uykular kaçıyor mu?
<laughs> E, tabii ki kesinlikle.
<laughs>
E, kafada duracağına benim kolumda veya koleksiyonumda dursun.
Kolumda ya da koleksiyonumda dursun. Çok güzel.
Bunu söyleyebilirim koleksiyonerlere.
Peki e, Selim Bey, sizin koleksiyoner arkadaşlarımıza bir tavsiyeniz olsa ne olurdu?
Var. Hatta onu ben de düşünmüştüm. İki tane e, geri bildirimde bulunmak isterim bu süreçte. Çünkü bu saatleri biriktirirken ben bu saatleri biriktirmeye başladığımda kafamda dediğim gibi Japon saatleri biriktireyim diye bir hedefim yoktu.
Evet.
Biraz oraya doğru evrildi. Hatta bir tane de yakın zamanda bir Instagram hesabı da açtım Japon saatleri adında.
Çok güzel.
E, oradan da hem koleksiyonumdaki hem de edinmek istediğim saatleri paylaşıyorum. E, şunu söyleyebilirim. E, indirimde olan fiyat avantajını gördükleri herhangi bir saat varsa onu aslında alma ihtiyacında bulunmasınlar. Gerçekten kafalarında hedefte bir saat varsa e, kendilerine yakışacağı, giyim tarzlarına uygun o şekilde almalarını öneririm. Çünkü bu süreçte e, ya fiyatı uygun ben bunu alayım dediğimizde onu koleksiyonda herhangi bir yere konumlandırmak zor olabiliyor. Onu söyleyebilirim. İkinci olarak da ikinci el saat olayı var biliyorsunuz. Hani ben olabildiğince güvendiğim, hatta almamaya çalışıyorum ama alırsam da güvendiğim. Dolayısıyla Cenk Bey gibi e, hani koleksiyonerlerden alınırla, alınırsa bu e, sonuçta birçok saat var. Rotasyonda daha az takılıyor.
Evet.
Hem daha özenli e, saklanıyor.
Saklanıyor.
Onun için eğer illa ikinci el olacaksa bu tür güvenilir kişilerden alınmasını tavsiye ederim.
Çok güzel. Birazcık e, sanki tavsiyeleriniz birbirinize az bir şey tezat gibi oldu ama aslında söylenmek istenen şu.
Evet.
Yani eğer e, uykularınızı kaçıran bir saat varsa beklemeyin, alın dediniz.
Kesinlikle.
Özetlemek gerekirse. Siz de indirim telaşıyla beğenmediğiniz bir saati almayın demek istediniz aslında, değil mi? Özetle.
Doğru. Yani eğer e, konumlandırma hedef doğruysa evet, Cenk Bey'in dediği gibi kaçırılmaması lazım. Ama hani hiç kafada yokken ya indirime girmiş alayım, ben evet ben o taraftayım aslında.
Sırf indirimde diye almayalım. Tamam. O zaman çok da ayrı şeyler söylememiş oldunuz böylelikle. Evet arkadaşlar, Koleksiyoner Sizsiniz bölümümüzün sonuna geldik. O zaman son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani keyifle izlediğim bu programa davet edilip burada hep birlikte güzel vakit geçirdiğim için e, başta size ve diğer arkadaşlara çok teşekkür ederim.
Biz de katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben de aynı şekilde nazik e, davetiniz için burada e, saatlerimizi sergilemek çok keyifli. Cenk Bey gibi aslında bu tutkuyu sahip olan insanlarla tanışmış oluyoruz bu vesileyle.
Evet.
E, tabii biraz heyecan oluyor ama e, çok güzel bir, keyifli bir heyecan oluyor.
Olacak o kadar. <laughs> Levent Kırca'nın programı vardı ya, olacak o kadar diye. Bu arada e, ben teşekkür ederim.
Onun için çok teşekkür ediyoruz.
E, Cenk Bey Bursa'dan geldi. Geçen haftaki arkadaşımız Kocaeli'den gelmişti. Yani gerçekten gönül verdiklerini buradan anlayabiliyoruz. Mesafeler kat edip geliyorlar buralara. Ben teşekkür ediyorum hepinize, katılanlara, şimdikilere ve daha önceki arkadaşlarımıza. Evet arkadaşlar, programın devamı için sizlerden ricamız mutlaka kısa uzun demeden bir yorum yapmanız, like atmanız, hype'lamanız ve mutlaka kanala abone olmanızı rica ediyorum. Saatleriniz güzel zamanlar göstersin diyorum. Hoşça kalın.
Kuartz saatin mucidi Warren Marison, koleksiyoner Sizsiniz Saat Kulesi'ni sundu.